Arkadaşlar selam. Bugün ODTÜ Vlog çekiyoruz. Valla ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Gezeceğiz, göreceğiz. Bir günde neler yapıyorsak onları çekeceğiz. Arkadaşlar burası bizim hazırlık binamız. Çok bir albenisi yok ama herkesin en az bir, maksimum 2 senesi burada geçiyor. Benimki bir mesela, şu arkadaşımız şanslılardan 2 sene hazırlık okuyanlar. <laughs> 2 sene hazırlık okumak nasıldı?
2 sene. <laughs> 2 sene güzeldi çünkü birinci senesine doyamadım.
<laughs>
Yani doyamadığım için biraz öyle oldu. Aslında şöyle, ilk sene beginner başladığım için 6 dersi komple akşama kadar buradaydık. Yani buraya biraz sinirli bir şekilde ayrılıyorduk buradan.
Burası benim için ikinci ev.
Aynen ikinci senemde <laughs> pandeminin başladığı seneye denk geldi ama ben yine de okulu daha rahat şey yaptım. Gezdim, takıldım okulda. Toplulukla da o sene tanıştım zaten. Ama buraları pek sevmiyorum.
Evet arkadaşlar, burası da hazırlık E blok. Yani bir sürü hazırlık bloğu var. Onların merkezi gibi bir yer. Burası şu an kimse yok burada ama aslında burası cıvıl cıvıl olur. Bütün toplulukların işte standları burada kurulu olur. Herkes elinize broşür tutuşturmaya çalışır. Herkesin afişi falan asılı olur. Bir de masa tenisleri var ileride. Orayı da birazdan gösteririz. Böyle tüm teneffüslerde herkesin gelip de enerjisini attığı bir yer. Yani bizim de çok sevdiğimiz bir yerdi. Şu sıralar çok vakit geçirmiyoruz ama öyle.
Şimdi burada en tecrübeli olan benim. <laughs> Bu açıdan Arda bana bir baktı öyle. <laughs> Okul geneli değil, hazırlık olarak. <laughs> Şimdi okulun hazırlıklarını okuduğu, repitlerini okuduğu kısmındayız. Burada G binası var. Hani buralar aslında şey olarak daha güzel, yeşilliği falan daha fazla. Ama işte ikinci senende burada okuduğun için o yeşillik falan çok umurunda olmuyor. <laughs> Biraz dertli olarak okuyorsun burada. <laughs> Aynen.
Yeşillik bizim orada da var. Ben 4 sene okudum abi.
Aynen işte makinenin orada da var ama işte orada onları görmek için şeyin olmuyor. <laughs> Enerjin olmuyor. Yani
Orası bayağı bildiğin nükleer sızıntı sığınağı ya. D bloğun oraya, makine D bloğun oraya falan da yolumuz düşerse anlatırım.
gidebiliriz oraya da. Ama bu hazırlığın şeyi yani son kısmı burası. Artık bundan sonrası yok.
Ring durağı.
Burası da ring durağımız. Burada biz ring bekliyoruz.
Evet, normalde ben hep eve giderken burada beklerim otobüsü. <laughs>
<laughs>
Bu son tanışma toplantımız, pandemiden hemen önceki son tanışma toplantımızın afişiydi.
Bu yılki NASA etkinliğimiz online oldu. Tamamen çevrimiçi yaptık Discord üzerinden. Ama önceki yıl bu gördüğünüz posterinde olduğu 2019 yılında fiziksel düzenlemiştik. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nda yapmıştık etkinliğimizi. Çok da güzeldi. Yine online yapacağız. Kristal Ağaç etkinliğimiz, yani ödül törenimiz bu sene tekrar düzenlenecek. En son 2017'de verdik. Bu etkinliğimizde yılın girişimcilerini seçiyoruz. Sektör bazlı en girişimci insanlarını seçip bu hem ODTÜ ağacımızı simgeleyen ödülümüzle onları girişimciliklerini ödüllendiriyoruz bir nevi.
Benim elimde de.
Dutlara bakacağım şimdi Bilge sayende. Dutlara bakacağım. Yok ya.
Toplamışlar ya da dökülmüş. Baksana Akif hep dökülmüş.
Dutlar. Çok küçük dutlar var diye.
Bence dökülmüş.
İlle üstüne falan basmıştır. Evet.
Evet, nereye gidiyoruz? Mimarlığa gidiyoruz.
Mimarlığa gidelim aynen.
Şurada meşhur mimarlık heykeli var. Herkesin bildiği. Şurası da mimarlık binası.
Makine mühendisliğini falan.
<laughs>
Abi makine mühendisliğini göster mesela, fosil bulabilirsiniz etrafta. İnsan kalıntıları.
Dinozorların fosilleri var burada.
Ay.
Aynen. Benim neslim daha tükenmedi çok şükür.
Abi Arda hakkında çok değişik yorumlar gelecek, görürsün.
Harbiden ya.
<laughs> O arkadaş kafayı makineyle bozmuş diyecek biri mesela.
Kim o? <laughs> Bitirme projesi bittikten sonra gelmişler bize falan.
Kesin de. Evet, burası mimarlık heykeli, o uzaktan gözüken. Hatta üstüne şu an tabii çok pandemide olduğumuz için yok ama topluluklar posterlerini falan asıyordu. Teşekkürler.
Gerçi tek kişi oturuyor sanırım burada ama. Herhalde oturmak istemezsin herhalde. Şuraya da işte şey takıp USB girişini takıp şarj ediyorsun.
Aa, güneş pili USB giriş.
Aynen.
Oha.
Aynen, aynen.
Ben bunu bilmiyordum.
Enerji zaten bunda depo. Şey.
Asla <laughs> çözülemeyen karışık haritası.
Bunu bu şekilde öğrenemezsiniz. Geze geze öğreniyorsunuz arkadaşlar. Ben ilk dönem hani komple ta havacılıktan bu beşeriye kadar her yerde dersim olduğu için İngilizcedir, kalkülüs testidir vesaire öğrendim.
Yok.
Bura fizik çimleri malum. Normalde insanların yatıp yuvarlandığı, işte kafayı çek.
Kimse yok.
Ama tabii kimse yok. Bilmiyorum ya bayram tatili ya da ya pandemiye rağmen hani insan oraya gelip soluklanıyordu. İşte bugün belki biz de yaparız, emin değilim ama normalde burası bayağı canlı olur. İşte jonglörlerin falan gösterisi olur.
Yoga yapanlar olur.
Jonglörlerin de oluyor, yoga yapanların da oluyor, evet.
Hocam normal mi İş Bankası mı? Bu cümleyi çok duyabilirsiniz arkadaşlar. Sıralardan biri diğerinden fazla hızlı ilerliyordu yemekhanede.
İş Bankası sırası daha az olur diye hep oraya giderdim. Sonra sağa kayardım.
Bunu yapmayın arkadaşlar.
<laughs>
Hadi gel gel. Seni yemekhanenin önünde bulmasınlar.
Linç ederler.
Aynen. Gel hadi çat.
Şu anda çatıya doğru yol alıyoruz. Çatı normalde çok kalabalık olur.
Evet.
Ama şu an kimse yok.
Özellikle yemekhaneyi bile geçen sıra olurdu.
Şurada yemekhane var.
Ama şu an tabii ki çatı kapalı arkadaşlar. Olabilir, doğru.
Şu an çatıdan çıktık ve mühendisliklere doğru yürüyoruz.
Çağlar'ı arıyorum.
Sıradaki durağımız bilgisayar mühendisliği.
Aynen. Çağlar'ın numarası.
Şurada merkez mühendislik kantini olması lazım. ODTÜ'de arkadaşlar yürüyoruz. Her yere yürüyoruz. Bugün mesela 30.000 adım atmış olacağım. <laughs> Burası da elektrik elektronik mühendisliği binamız. Evet, ben aslında elektrik elektronik okuduğum için gelip burada çoğunlukla ders çalışıyoruz. Pandemide özellikle <laughs> ama tabii bölüm tanıtımlarında burayı daha detaylı anlatırım size. Sıradaki durağımız çarşı sanırım.
Vallahi.
Devrime giden yoldayız. Mühendisliklerden çıktık ve
İçerisini boş zannediyorum ama dolu gibi gözüküyor. Kesin bir tanıdığa denk gelirim abi.
burada da basketbol potası var. Şu an çok bir kişi yok ama şurada da tenis kortları. Görebildiğiniz kadarıyla. Şurası da karşıda gördüğünüz yerde spor salonu. Şu an kapalı tabii ki ama yıl içinde yine bolca kalabalık olarak göreceğiniz yerlerden biri ve okulda her taraf elma ağacı. Şu an çarşıya geldik. Bu çarşı, şurada Zeynel var. ODTÜ'nün kalbi. <laughs> Yani her şey var. Bankamatikler. Şurada piknik yapılacak masalar var. Çok gözükmüyor ama. Şurada pizzacı Altan var. Birazdan oradan bir şeyler alacağız.
Burası çarşı. Ve bizim her zaman Hatay dürüm yediğimiz ziyafet döner.
Evet. Ha, orası bana dokunuyor da.
Allah Allah.
Valla birinci sınıfta yedim en son sonra.
Efsane bir yer arkadaşlar.
Devamı gelmedi.
Aldanmayın ona. Çok güzel dönerleri var. <laughs> Mükemmel.
Bilemeyeceğim.
Üstelik 10 lira mı 12 lira mı?
Şurası da işte bizim PES attığımız yer. Bilardo falan da oynanıyor burada. Millet kart oynuyor. Bilardo da oynuyor.
Aa evet. Ne oynardık be.
PES de oynuyor. Gerçi ben artık daha çok FIFA oynuyorum ama.
Ben bilardo oynamasını burada öğrenmiştim. Şaka maka. Böyle bir yer.
Gaza geldim şimdi.
<laughs> Yani bir şey oyna bakalım. Pizzalarımızı aldık. Beklerken burayı da tanıtmak istedim. Burası yine çarşının içi. Aa, kapalı ama. Şurada balıkçı var. Çok güzel balıkları var ama kapanmış. Şurada Grano var. Kahvecimiz. Burada oturup kahve içebilirsiniz. Burası herkesin buluşma noktasıdır. Burası da ODTÜ'den mağazamız. İçinde ODTÜ sivitleri, kitapları. Evet, devrim kalabalıklaşmaya başladı. Akşam olmaya başladığı için ve burada koşanlar var. Aileler var, spor yapanlar var.